Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Voge Sr1 motorumuza son yaptığım eklemeleri göstereyim. Jantın üstüne reflektörleri yapıştırdım. Şu reflektörler. Jantın inçi küçük olduğu için şurada kaymalar oldu ama gayet güzel durdu. Ön çamurluğun üstüne böyle bir sticker yapıştırdım. Gayet güzel durdu. Daha önce zaten gidon demir çubuğu ve telefon tutucu montajımızı yapmıştık. Bunları görmüştünüz. Telefon tutucum çok güzel. Alüminyum. Şuradan açılıyor. Şöyle netleştireyim. Telefonu buradan koyuyorsunuz. Kayma düşme olmuyor. Buradan da tekrar sıkıştırıyorsunuz. Öyle zırıltısı gürültüsü yok. Aynı şekilde arka jantların üstüne de stickerlarımızı yapıştırdık. Şöyle egzozun üstüne küçük bir yaprak yapıştırması yaptım. Zaten yayların üstüne kılıfları birlikte yapmıştık yine. Arka çamurluğun üstüne de ön çamurluğunki gibi beyazını yaptım. O da çok hoş durdu. Bir diğer yaptığım ekleme plakalık. Plakalığım plastikti. Bunu kroma çevirdim. Çok hoş durdu. Şöyle göstereyim. Plakalığın altına şu arka çamurluğun üstüne yaptığım sticker'dan artan kısımları buraya yapıştırdım. O da güzel oldu. Onun dışında şu ayak çalığın şu ayaklı kısmını yaptım. Bayağı genişledi, güzel oldu. Altı da sağlam. Metal parça. Bu da alüminyumdan yapılmış. Aynı şekilde jantların diğer tarafları da tamam. Başka bir şeye gerek kalmadığını düşünüyorum. Zaten daha önce çantamızı yapmıştık. Çantamız çok güzel oldu. Yani motorumuzun aksesuarları tamamlandı. Koltuk kılıfımızı yapmıştık. Bu şekilde. Koltuk kılıfımız da çok güzel oldu. Yani aracımız binmeye, skuterımız binmeye hazır hale geldi. Yalnız skuterı ben satmayı düşünüyorum. İkincisi var, onu da ikisini de ilana koyacağım. Hangisi satılırsa. Çünkü bir tanesi yeterli olacak bana. Yaptığım eklemelerle ilgili görüşleriniz veya sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.